Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba gibi bir olayı anlatacağım. Olay değil, eklentiyi anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle sizlere eklentinin özelliklerinden bahsedeceğim. Vidıq eklentisi YouTube'a başlayan arkadaşlarımız için muazzam bir eklenti. Arkadaşlar bu videonun istatistikleri sağ tarafta çıkacak. Bunun için eklentimizi açmamız gerekiyor. Bu yüzden uzantıları yönet diyoruz. Buraya ulaşmak için şurada diğer araçlar bölümüne gelip uzantılar diyorsunuz ve buraya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bunu kaldıralım tamamen. Sizlere baştan göstermek için kaldırıyorum şu an. Evet. Hemen vidIQ uygulamamızı indiriyoruz. vidIQ yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada Chrome için bir eklenti var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra burada Chrome'a ekle diye bir buton var. Hemen buna tıkladıktan sonra uzantıyı ekle diyoruz. Kısa bir süre bekleniyor. Daha sonra uzantı ekleniyor arkadaşlar. <laughs> Güzel uydu. Buradan hemen giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar vidIQ uygulaması bizim için sağ tarafta sizlerin de göreceği gibi istatistikler çıkarıyor. Hop geldi istatistikler. Bakın burada genel görünümden tut bütün detaylı görünümü kadar her şey var. SEO skorumuz bizim için en önemli olan şeydi. Bundan bahsetmiştim. Bunu en kötü 53, 51 üzerinde tutun, yani en kötü o şekilde olsun. Şimdi arkadaşlar bakın burada anahtar kelime hacmi denilen bir şey var. Eğer şurada, şurada ve en aşağı etiketler kısmında etiket üçlemesini yaptıysanız SEO skorunuz da bir o kadar yüksek geleceği için sizin videolarınız öne çıkacak. Lakin bundan önce bilmeniz gereken bir şey daha var. Hangi etikette ben kaçıncı sıradayım olayı. Mesela arkadaşlar bakın şuradaki videolarda, yani şuradaki kelimelerde arkadaşlar ben bu sıralarda çıkıyorum. Mesela birisi geliyor diyor ki işte fotoğraf makinesi 2020 yazıyor, 11. sırada ben çıkıyorum. Canon 2000D kullanımı yazıyor, 1. sırada ben çıkıyorum. Bunu hemen bir tane YouTube'a girerek böyle bir aratma yapıp anlayabilirsiniz. Hemen YouTube'a girelim, bir aratalım. Aratıyorum. Gördüğünüz gibi ilk sırada ben çıkıyorum arkadaşlar. Ve oldukça güzel de bir video yani. 194.000 izlenen bir videonun önüne geçmiş bir video. Yani SEO skoru daha iyi olan bir video. Bu sayede kendi videolarınızı tasarlayabilir. Aynı zamanda da etiketlerinize özenle girebilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu uygulamadan aynı zamanda istediğiniz bir etiketin ne kadar ağırlığa sahip olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Örneğin arkadaşlar bir tane etiket yazalım. Yani ne yazalım mesela? Fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi yazdığımda sağ tarafta benim için skor alıyor. Bu 100 üzerinden 40. Bu yüzden bu etiket pek kullanılabilir bir şey değil. Fotoğraf makinesi nasıl kullanılır? Detaylı yazalım mesela. Şu an random yazıyorum, yani umarım güzel bir şey gelir. Bakıyorum bu 39, bu daha kötü. Şöyle yazalım. 2020 yazalım.
Şimdi bakıyorum, bu birazcık daha yüksek. Ya işte bu şekilde deneye deneye kendiniz geliştireceksiniz ve güzel bir şekilde SEO skorunu en yükseğe almaya çalışacaksınız. Bakın burada 41 veriyor bu anahtar kelimeye, yani bu etikete. Bunu ne kadar yüksek tutarsanız o kadar iyi olur. Bunun dışında uygulama buraya sizlere bir şeyler getiriyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Sizde yüksek ihtimal şu şekilde falan olacaktır. Yani 3 tane şey olacaktır. Burada son 2 aydaki, yani son 12 aydaki izlenmeniz saatiniz gözüküyor. Bir aşağısında hop nereye gitti? Evet. Son 60 dakika içinde gelen görüntülemeleri gösteriyor. Bu da son 2 gündeki görüntülemeleri gösteriyor. Aşağısı son 7 gün. En aşağısı da abone oluyor. Bakın buradan da inceleyebilirsiniz. Sadece burayla bitmiyor arkadaşlar. Buraya bir tane böyle üçgen var. Oraya tıkladığınızda arkadaşlar kanal inceleme derseniz burada sizin önem vermeniz gereken içerik türünü şurada sizlere gösteriyor. Yani şu dördü, yani şu üçü daha doğrusu. Onun dışında çeşitli pro özellikleri var. Bunlara da yükselterek öğrenebilirsiniz. Ama ben gerek duymuyorum. Burada başarılar bölümüne geldiğinizde de gördüğünüz gibi sizleri böyle motive edecek bir şablon çıkıyor. Mesela 300 aboneye ulaş demiş, 376 olmuşuz. 60K'ya ulaş demiş. <laughs> 60K'ya ulaşmışız zaten. 70K demiş. Şimdi 69'dayız. Biz 70 oluruz inşallah. Bu şekilde arkadaşlar en çok izlenen videonuza kadar her şeyi gösteriyor. Oldukça kaliteli bir sizin işinizi kolaylaştıracak program. Sadece bununla kalmıyorsunuz. Rakip ekleyebiliyorsunuz kendinize. Rakip ekledikten sonra da onlarla yarışabiliyorsunuz. Hem daha eğlenceli oluyor hem de sizleri daha iyi bir düzeye getiriyor. Burada anahtar kelime kontrolü aracı var. Burayı da anahtar kelimeleri kontrol edebilirsiniz. Daha yeni verilen skor gibi kendinize skor bulabilirsiniz. Mesela hangi fotoğraf makinesi yazalım. Arattıktan sonra arkadaşlar burada bizim için SEO skoru verdi. Gördüğünüz gibi 41, bu düşük. Bu yüzden bunu pek kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Umarım işinize yarayan, bilgilendirici ve güzel bir video olmuştur. Sizler için gerçekten çok emek veriyorum. Lütfen benim için kanalıma abone olur musunuz? Abone olan olmayan herkese çok teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.